Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Battlefield 1 oyunumuzun başlangıç hikayesiyle dostlar. Herkese selamlamış olalım sevgili dostlar. Bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Battlefield 1 oyunumuza çokça oynanıp, sevilip aynı zamanda sevmeyenlerin de oyunu aslında. Biz olayın o kısmında değiliz. Biz oyunumuzu oynayıp dostlar keyif almaya çalışacağız. Şimdi bu oyun dostlar 4 ana bölümden aslında, pardon 5 ana bölümden aslında oluşuyor. İlk bölümümüz şurada çamur ve kan içinde rütbeli arkadaşlar. Avanti, Savoia, haberci ve hiçbir şey yazılı değil bölümleriyle dostlar başlangıç yaparak devam edeceğiz. Sırayla oynaya oynaya. Dostlar aslında ilk oyunun burası giriş bölümü aslında. Şu anda ilk işleyeceğimiz noktada aslında burası olacak. Burası aynı zamanda oyunun ilk şu çamur ve kan içindeki ilk görevi de keza ilgilendiriyor buradaki durum. Burada aslında ufak bir aslında oyunla ilgili aslında burada bir özet geçiyor. Bu çelik fırtına noktasında bölümünde. Yani hikaye aslında burada bir özet geçiyor. Şimdi dostlar başlayalım. Ne diyor mesela burada çelik fırtına noktasında bölümünde? Almanların can havliyle saldırıp cepheyi yarmasıyla ABD 1369. Piyade Birliği Harlem Hellfighters'ın koruduğu mevki tehdit altında demiş sevgili dostlar. Şöyle basalım. Hiç de lafı uzatmadan tam vakti lanet olsun. Bitirelim şu işi demiş sevgili dostlar. Yine şu kısımda da yine aynı şekilde az önce okuduğumuz bir ön yazı yine aynı şekilde burada mevcut. Dostlar oyunumuz bu şekilde yine kolay, normal, zor diyerekten 3 tane zorluk derecesi mevcut sevgili dostlar. Biz yine ne kolay ne zor diyerekten normalden başlangıç yapalım. Bakalım bizi yeni oyunumuzda neler bekliyor. Şöyle bir savaş hikayelerine bir gelelim bakalım. Oyunun bu arada dostlar Birinci Dünya Savaşı'ndaki zamanı konu ediniyor aslında. Dostlar oyunun ilk ana girişini bir izleyelim, ondan sonra devam edeceğiz.
Battlefield 1 100 yıl önce gerçekleşmiş gerçek olaylara dayanır. Evet, az önce bahsetmiştik dostlar. Bütün savaşları bitirecek savaşta 60 milyondan fazla asker savaştı ama biten bir şey olmadı. Ama yine de dünya sonsuza dek değişti. Sırada ön cephe muharebesi var. Hayatta kalman beklenmiyor. Etrafımız sarıldı. Bu hattı korumalıyız. Dostlar, bu çevreyi unutmayın. Evet, şimdi başlıyoruz. Şuraya siper alalım dostlar şuradan. O da gitti. Oo, çok iyi. Biraz daha temizlik yapalım. Oo. Oo, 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 oo. Çekil, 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 çekil. Kaç, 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 kaç. Lan eyvah.
O da öldü. Lan nerede bu adamlar? Lan vursanız oğlum, niye hepsini bana bırakıyorsunuz? Derken dostlar biz de pert galiba. Evet, Arnold Lee'ymiş oynadığımız adam.
We came from all over the world. So many of us thinking this war would be our rite of passage, our great adventure.
1897-1918,
Let me tell you, it was no adventure.
daha 21 yaşındaymış arkadaş. Bakın koca zeplinler. O dönemde dostlar 1. Dünya Savaşı'nda zeplinler Almanya, Fransa üzerinde gerçekleşen savaşlarda işte bu şekilde kullanılmıştı. Ciddi anlamda kullanılmıştı yani. Lan ne oluyor? Maalesef ki dostlar bu arkadaşımız da öldü. Alan Walker'mış bu da. Bu biraz daha yaşlıymış.
New killing machines, like the tank, changed the shape of the war overnight.
33 yaşındaymış bu da. Yeni ölüm makineleri, mesela tanklar savaşın şeklini bir gecede değiştirmişti.
Luckily, they were mostly on our side.
Neyse ki tankların çoğu bizim taraftaydı.
Mostly.
Our boys in the church are overrun. We need to push through. PMI are counting on us.
Evet, tanklarla gidiyoruz sevgili dostlar. Tanklar bizim için çok önemli.
Use the MG, sweep the ground!
Şu makineliği kullanın diyor.
Keep going, driver!
Durma sürücü, durma.
That's our fly boys up there! Keep your eyes on the ground, son. They're moving in from The trenches! Use that machine gun! Mow them down! We've got them on the run! Push on!
Yok neymiş? Alev atanmış. Şunun zamanında geçsenize.
Forward! For king and country! We'll chase Fritz all the way back to Berlin! Incoming! Field gun took her apart! We're just a big fat target for that thing! Move, driver! Go around! If you get a clear shot on that blasted field gun, you take it! Hold on! We're pushing through!
Ben buradaymış.
Left side, field gun! Good job! Let's open a path for our lad!
Güzel. Şöyle patlatalım.
Move up with the rest of the armor!
Bunlar bizim adamlar dostlar. Bizim askerlerin adamların üzerinde ufacık şöyle bir mavi nokta var.
Stay focused, men! Push on, damn it!
Derken o güzel bir bomba yağdı üstten.
We're almost through!
Şunları vurabiliyor muyuz ya?
Fire at anything that moves! We're gonna make it! Shit! Incoming!
Oo derken maalesef biz de gittik.
Instead of adventure, we found fear.
Macera yerine savaşta korkuyla tanıştık.
And in war, the only true equalizer is death.
Eşitleyici olan tek şey ise ölümdü. Evet, hücum. Şöyle şurada bir eğilelim. Yine şu ateşli var çünkü. Patladı, güzel. Tamam, mermi bitti.
Lan kim vuruyor? Derken Alton Burns de gitti. O da 19 yaşındaymış sadece. Lan ne oluyor? Lan dur. Yine bomba yağdı. Derken herhalde bu adam da galiba gitti. Evet, yine bir animasyon dostlar girdi.
They push,
Onlar saldırır.
we push.
Biz saldırırız.
Every once in a while, we push hard enough that the light breaks through the cloud
Bazen öyle sert saldırırız ki düşmana bulutların arasından bir ışık hüzmesi yayılıverir ve savaşın ardındaki dünya aydınlanır.
and a world beyond the war glimmers, just out of reach.
Uzak, erişemediğimiz.
The war is the world, and the world is the war.
Savaş dünya, dünyada savaş demek.
But behind every gun sight is a human being.
Ama her nişangahın arkasında bir insan evladı var.
We are those people.
İşte biz o insanlarız.
We are the jaded, and we are the naive.
Yorgun olan, masum olan, onurlu ve de suçlu olan,
We are the honorable and the criminal. We are the bound for legend and the lost to history.
biz hem efsaneleşecek hem de tarih sayfalarındaki ancak biz gökyüzünde şövalye, çöpte hayalet ve çamurda debelenen fareyiz.
We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud. These are our stories.
Bunlar bizim hikayelerimiz.
Evet sevgili dostlar, ilk giriş bölümü galiba sanırım bitti. Bakalım. Birazdan anlayacağız. Evet sevgili dostlar, ilk giriş bölümümüz bu şekildeydi. Bir sonraki dostlar bölümde birinci bölümün sevgili dostlar ilk, şöyle hemen bir ön ipucu vereyim.
My granddad fought in the Civil War. Before I left, he told me what it takes to stay alive, but nothing could have prepared me for what I saw.
Birinci bölümde dostlar şöyle 4 tane görev var ki her bölümde de bu şekilde görevler mevcut dostlar.
New machines of war, like a tank, could sometimes change the battlefield overnight.
Birinci bölümde dediğim gibi de yine bu bölümü işleyeceğiz. Evet. Sonra savaşçı, arıza ve çelik yeleği diye bu şekilde sevgili dostlar devam edeceğiz.
Luckily, they were mostly on our side. Mostly.
Bu bölümü dostlar, giriş bölümünü bu şekilde bitirmiş olalım. Bir sonraki bölümde ana hikayede asıl işlememiz gereken hikayelere hızlı bir şekilde değineceğiz. Tekrardan dostlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.